Arkadaşlar normalde bu kısma bir intro koyup oyun içinden bir sahne koyarım ama video o kadar heyecan dolu geçti ki bir yerde spoiler verip zevkinizi bozmak istemiyorum. Bence videonun tamamını izleyin. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Herkese selam, ben Ferhat. Bu videoda sizinle birlikte Dead by Daylight'ta yepyeni bir challenge olarak hiçbir perk kullanmadan oyunu kazanmaya çalışacağız. Tabi haliyle bu kısımda size anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. Biraz zor olacak. Muhtemelen hayvan gibi gen rush diyeceğiz ama umarım en azından bir kill almayı başarırız. Hadi videoya geçelim. Geldik bakalım Kürtçü dükkanına. Birazdan kurbanlar belamızı verecek. Hadi bakalım. Ha, burada biri var. Enayi. Enayileri severim biliyorsunuz. Hatta bu öyle niye ki bak ben şunu şöyle atarım bak. Ha ben biliyorum enayi. Ya enayi şeyden sanıyorum ya. Oo direkt bot. Direkt bot. Severim de oha abi cenini ara bitirdiniz. Dümdüz koşmayı tercih ettin, güzel. Salak. Salak ya. Kanca nerede? Tamam, kancayı da bulduk. Ya bota abi ne diyeyim yani. Böyle şunu atayım. Hatta şöyle atayım bir. Belki mal bir yerde pusmuştur. Ha buldum malları. Şimdi botu almayacağım. Kıvrağı mı var? Galiba. Evet. Nasıl bir oynama stili lan o? Kafama da karışıyor salak. Tamam, kaçabileceğim bir yer yok açıkçası. En azından hitimi vurdum. Böyle ufak bir hit vurayım. Arkadaşlar jenleri rahat bırakın ama. Eğilir meğilir aynen. Tamam bunu aldık ya. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun kız? Aa deliye bak. Arkadaşlar yapacağım hiçbir şey yok yani. Şu an hayvan gibi gen rush yiyorum. Yardım edin. Lütfen. Yardım edin. Tamam. Benden daha aptal bu. Şeyi seçtim de iki defa. Eğil bakayım. Aferin. Atla. Ne yapıyorum ben? Yetişirim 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 yetişirim.
Ya aptal oyun. Tamam. Çok güzel oynadım. Çok güzel oynadım. Ya botmuşum ben. Niye bununla uğraşıyorum? Şuraya bir baloncuk atayım. Gel sen buraya. Ağzına vuracağım sizin gen rusher'lar sizi. Gelin buraya. Lan ne yapıyorsun? Oo, usta. Lan nasıl yetişemedim? Yedi mind game'ciğimizi yedi arkadaş. Şu anda vuracağım ona. Şu an %0 bile önemli benim için yani. %1. Sersi misasi kullan vallahi bak. Hoş olmayan söylemlerde bulunurum sana. Panca nerede? Ak. Tamam. Son can kaldı beyler. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Ve tabii ki can bitti. Onun bence değmesi lazımdı da. Şerefsiz gel lan buraya. Ne atayım da nereden çıktığını göreyim. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı büyük. Bizim çok büyük. Ya bu hep bot yüzünden var ya. Salağım ben. Seni ya da salmayacağım. Salak. Ya biliyorum nereden gideceğini de işte.
Oğlum hiç panik de yapmıyor ya. <laughs> Lan. Ya aptal. Ya uyarı verecek zaman mıydı harbiden? Sen düş bakayım. Yani sensi bir şey var da. Sen çık. Lan ağzına vurmayayım. Tamam. Sıkıntı yok. Umarım decisive'in yoktur. Yok decisive. Güzel güzel. Bir killimizi aldık. O bir kill'i aldım. Hatta sana mor atacağım. Düş lan yere. Başardım. Bir kill'imi aldım abi. Bot bitirdi bizi ya. Allah'ım ya. Abi şu adam bota bağlayıp tüm jeneratörleri şey yapmasa eminim 2-3 tane jeneratör sadece bu lavuk bitirdi var ya. Neyse <laughs> güzeldi bence. En azından bir killimizi aldık. Bir sonraki maça geçelim. Allah kazamızı mübarek eylesin gençler. Bok gibi de map geldi. <laughs> En sevdiğim. Şimdi açılı atabilir miyim şuraya? Lan nereye çıkıyorum? Şöyle bir açılı Allahu Akbar diye. Hatch'e de denk gelmezsiniz herhalde ya. Yine de bakayım da hatch diyorum. Ben niye şekle hatch'i hep birbirine karıştırıyorum peki? Allahu Akbar. Hemen sandıka. Hemen sandıka. Kapat onu, aferin. Bunu kıracağım ya. Boş boş dönüyoruz yoksa. Vurdum ya buna iti. Yapma be, yapma be. Senin ağzına sıçacağım çocuktur. Kay kay. Ya yavaş. Of. Atın atın fenerleri atın siz. Ben sizin şey yapacağım. Atlayacağım oradan.
İyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. İyi oldu, iyi oldu. Salağa benziyor bu. Yeter. Harbiden yeter yani. Biraz. Oo, bir de bunun atmat var bunlarda. Oo. Tamam, geldi toksik takım, geldi geldi. Ben Perk'süz oynuyorum. <laughs> En sevdiğim. Nereye kaçtın sen? Şerefsiz. Yukarıdasın. Kurtaracak onu ya. Ona yapabileceğim bir şey yok. Burada. Salağı gördük beyler. Eğil eğil, aferin. Aferin, eğil eğil eğil. Bunda at var mı? Yok. Bak nasıl koşuyor bak arkadan. Arkadan nasıl koşuyor bak aslanım benim bak. Evet, tutmayı bilseniz o fenerleri. Ancak palet. Ne oldu lan? Abo. Abo. Tamam, amacım sen değilsin zaten, amacım arkadaki lavuk. Amacım sen değilsin. Cennette anasını arvadını yani. Bak bak salağa bak. Ya salaklar bayılıyorum ya. Şey yapacağım şöyle. Yakındadır makındadır. Riske girmenin lüzumu yok. Ay bunlar nasıl bu kadar çok hızlı iyileşip hızlı şey yapıyor peki? Kancaya yetişir miyiz? Yetiştim ya herhalde. Buradakine yetişirim. Öyle umuyorum. Böyle açılı gidiyorum bak. Pisagor muyum? Kimim ben ya? Belki dedim. Oğlum şu sandıkları salın la. Bak bak önüme çıkıyor bak. Anca can yapabilirsiniz zaten sizin gibi oyuncular. Sizin gibi oyuncular anca can yapsın. Bak bak. Oyunum niye dondu peki benim? Canım oyunum. Cim oyunum. Yapma şöyle hareketler. Aa benim oyunum şeyler oluyor. Onu yemedim. Oyun. Benim oyunuma bir şeyler oluyor. Oradan atlamadın mı sen? <laughs> Salak. Değil mi bak? Böyle oyuncular sadece saklanıp can yapabiliyorlar. Başka hiçbir şeye vasıfları yok. Ben şöyle alayım bir. Herhalde plas sevemem. Yedim. Hızır aleyhisselam ya Hızır gibi yetişti ya. Harbiden Hızır gibi yetişti. Helal olsun yani, ne diyeyim ben sana.
Aslanlarım benim ya. Böyle. Allah'ım lütfen yakında kancı olsun. Allah'ım lütfen yakında kancı olsun. Allah'ım lütfen yakında kancı olsun. Oh. Rahatladım. Gel gel. Bak bak. Akıllıya bak, akıllıya. Ya Allah'ım sabır. Oyunculara bak. Oyunculara bak ya. Rrrr. Dur dur. Save mi atacaksın? Attın mı save'i kral? Seni önce alacağım. Onda çünkü şey var. Neydi o zımbırtın ismi? At mıdır? Katır mıdır? Şöyle atacağım seni. Şöyle bir şey atacağım. Bayağı Hamlesi falan var mıdır bu lavuğun? Sen ne yapıyorsun be bacım ya? Ya yemin ediyorum kafam o kadar çok karıştırıyorsunuz ki hareketleriniz. Boş verin, şu daha önemli. Allah, atlarken vurdum şöyle. Aha öldü lavuk. Güzel güzel güzel. Şu an hepsinin yaralanması o kadar iyi ki bak. Aynen kral. Nasıl oyun? Oyun kaybol ya oyun. Oyun bir git ya. Ya salaksın sen salak. Onu açtığıma var ya o kadar eminim ki. Sıkıntı yok. Şöyle. Denecenin yanına asalım. Sıkıntı yoktur. Aha yukarıda salan birini gördüm. Abla.
Abi şöyle biraz kullanalım ya. Aa yok diyor. Ben malım diyor. En sevdiğim. Bayılırım ben böyle mal oyunculara ya. Gel gel. Hop. Vallahi. Ay ağzına tüküreyim. Bunda at mı vardı? Nefret ediyorum şu perk'ten. Şu perk'ten nefret ediyorum bak. Şu oyunda en sevmediğim perk olabilir. Sen kal şurada. Abi vuralım. Oo, bunu öldürmüşüz. Ah. Var ya, içime böyle bir ferahlık geldi ya. Arkadaşlar niye saklanıyorsunuz? Aa. Oğlum sen ruh hastasısın lan. Çocuk senin varoluş amacını ben öpeceğim yani. Hani senin o varoluş amacını öpeceğim ben, bekle. Vaa, gel gel. Ya yapma ya, yapma ya. Şu durumda yapma şunu ya. Atayım şunu. Yerini göreyim. Aynen. Aynen aynen. Gel gel. Sen de gel. Amresi falan yoktur diye düşünerekten. Alacağım mı onu? Bot. Sana bu oyunu salar mıyım oğlum ben? Tamam, benim hatam bu. Yine salmayacağım sana bu oyunu. Atla artık. Ulan adam ne iyi oynadı, ne oyaladı ya bak. Önüne bakamayan adam. Hadi. Tamam. Aferin. Aferin. Kıvran mı var?
Arkadaşlar diyecek hiçbir şey yok yani, mükemmeldi. Seni aşağı asacağım lan. Seni buraya asacağım, gel. Ya şu hani son kişi kalınca bir anda oyunun en iyi oyuncusuna dönüşen lavuklar var ya, öyle AFK kalırsınız ya. Şerefsizler sizi. Oğlum çok yoruldum lan. Nerede bu lavuk şimdi? Gel de bunu bul. Ananızı. Ya bota düşmeyin ama. Bota düşmeyin ama ya. Aha buldum. Aha buldum, gel buraya. Korkudan içim içi bulur diye direkt moraya bastım. Allah kahretsin beni. Evet, adam burada beyler, görüyorsunuz. Yerin altına soktum adamı ya. Ez yazmayayım diye çıktı lavuklar. <laughs> Bakalım arkadaşlar. <laughs> Şeyler böyle. Prestijler böyle. Perkler böyle. Perksüz yendim. İki tane toksik lavuk tilt edecekti beni ama işte karakter o kadar güçlü ki izin vermedi. Ay ay. Bugünlük benden bu kadar. Mükemmel bir son maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.